Covid on dokuz salgını nedeniyle karavanlara olan ilgi arttı. üç yıl önce karavan üretmek için atölye kuran genç girişimci Mehmet Bülbül de panelvan araçları karavana dönüştürüyor. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Gediz Meslek Yüksekokulu Mekatronik bölümünden iki bin on sekizde mezun olan yirmi sekiz yaşındaki Mehmet Bülbül, motokaravan üretmek için üç yıl önce atölye kurdu. Sipariş üzerine çalışan Bülbül her birini yaklaşık bir ayda tamamladığı motokaravanlardan dördünü yurt dışına gönderdi. Girişimci iç piyasadan müşterilerine ise elliden fazla karavan yaparak teslim etti.
Gördüğünüz gibi panelvan araçları camper yani motokaravana dönüştürüyoruz. İlçemizde kayak merkezinin bulunması ve pandemi sürecinde karavanlara olan ilginin artmasıyla birlikte işlerimiz ciddi manada yoğunlaştı. Üretim kapasitemizi bu noktada artırmayı planlıyoruz.
Siparişleri karşılamaya çalıştıklarını aktaran Bülbül, yaklaşık iki yıldır Almanya ve Hollanda'ya ihracat yaptıklarını ifade etti.
Yaklaşık iki yıldır Almanya ve Hollanda'ya ihracatımız başladı. Bu noktada çalışmamız yurt dışına araçlar geliyor. Görmüş olduğunuz araç gibi. Müşterinin isteği doğrultusunda burada dizaynı gerçekleştiriliyor. Üç boyutlu olarak iç tasarımını çiziyoruz. Müşterimizin onayladığı tasarımı karavanla uyguluyoruz ve standartlara uygun olarak, yani Avrupa standartlarında olması gerekiyor. Avrupa standartlarına uygun üretim gerçekleştirerek müşteriye karavanını teslim ediyoruz.